Evet, denizden suyu aldı gidiyor. Evet, buhar çıkarıyor deniz suyuyla.
Efendim abi. Kavak burası böyle. Şu taşları hep deniz harcıyla yaptılar. Bunlar dökülmeye başlamış zaten böyle. Vuruyorsun dökülüyor bak. Yapılalı neredeyse o Lodos'tan önce yapıldı bunlar o fırtınalı gün, pazar günü. Ah şöyle kıpraştırıyorsun. Kendisi otomatikman düşüyor zaten. Böyle bir durum var. Bu taraflar da aynı şekilde. Yani şimdi vurduğumca oynuyorlar yerlerinden hepsi. Bunların tamamını deniz sularıyla yaptılar böyle. Şimdi oradan öte taşları döşeye döşeye geliyorlar. Ne akılla yapılıyor bu onu da bilmiyorum. Başka bir durum daha var. Bu kaldırım bu kadar yüksek. Burada bazen engelli araçları geçiyor. Buraya ne çıkılacak yer var. Yani bir engelli geldiği zaman kaldırımdan gitmeyecek. Baştan sona yolu hep şeyden gidecek. Asfalttan gidecek. Bunu kim yapıyor, kim denetliyor bilmiyorum.